Geçin yavrum. Geçin bakalım. Evet dostlar, selamünaleyküm. Yarınızı yerim. Kuşlarımızı aldık. Uçan kuşumuz bakın şu köşede. Bugün bir videosunu çektim. Yarın akşam bu 3 tane Arap yayın olacak. Bilginiz olsun. Dövüşe çekişe aldığımız kuşlar valla. İyi de para verdik aldık. Açık ve net söyleyeyim. Şu çikolatayı ben kendi köyden getirdim bugün. Damızlık çok güzel bir erkek. Haddinden fazla yavru alındı. Şu kuşumuz boncuklu olan kanatları yeni geliyor. Bu kuşumuz yeni geliyor. Açık ve net söylüyorum. Bu kuşla bu kuş eş. Bu kuşla bu kuş eş. Aleykümselam Murat abi. Bu çikolata kuş bakın. Kendi kuşum. Araplara zaten bugün keskine gittik aldık geldik. Keskine gittik aldık geldik abi bak. Kuşlardaki yapılara bakın. Bakın abi. Ey maşallah, ey maşallah. Beyler. Abi bu üçü bir gidecek. Üçü bir gidecek. Açık ve net söylüyorum. Ben Yiğit para verdim. Ben bu kuşa Yiğit para verdim abi. Ayağı boncuklu kuş. Ayağı boncuklu olan bu Arap. Bir haftaya başlar kafayı kaldırmış vaziyette. Ortadaki Arap hiç havaya verilmedi. Taklayı sadece döndü. Öbür şu akkuyruk olanın videoları kalkışından tutun inişine kadar mevcut. Bu çikolata kuşla gök kuşun oyunu yalnız gök kuşa alan insan antrenman verecek. Bakın kuşun kanadı yeni geliyor. Yani yarın bu kuşlar yayında. Ben Araplara yiğit para verdim, altına veremem. Ben 3 tane Arap kuşa 2500 lira para izledim aldım abi Arap'ı. Adama yalvar yakar aldım onu da. Yani yiğit kuşlar. Araba kuyruk bugün 30-40 tane girdi. 30-40 tane, 30-30. 30'un üstünde girdi şu araba kuyruk bak. Çikolatalar benim kendi kuşum. Aydın abi senin aldığın sarılara giriyor, sarılara. Araplara baksanıza kuş yani. Şu gök ayağı boncuklu olan kuşu hani atımına, mesafesine, kanadını dizsin bir antrenmandan bir bakın yani. Bir bakın yani. Bak Araplara, hey maşallah, hey maşallah. Ama yarın Yiğit yayın olacak abi. <laughs> Yani bu kuşları ben bak paçalarındaki beyazlıklara bak bak.
Yani bunlar bir tarih kuşlar abiler. Hani adamın hizmet ettiği bak Aydın abi Araplara kıyamam. Vallahi bak kuşlara bak Aydın abi. Maşallah maşallah. Hey maşallah hey maşallah. Duruş asalet de yani kuşlar gerçekten büyük kuşlar abiler. Yarın sadece 5 kuş daha yayın yapacağım. Araplara net bir fiyat diyeceğim. Araplara net bir fiyat diyeceğim, altına veremem. Çünkü ben izledim aldım yani. Atacağım videolarını da. Adamın ne kadar düzgün, ne kadar temiz iş yaptığını görün. Adamın kapıda bir tane aykırı kuş yok. Hep ana, baba, dede hepsi var. Hani hatır oldu. Normalde şu tek araba kuyruğun parası. La dedi Burak buraya kadar gelmesin. Gönder göndereceğin yere dedi bu uç kuşu. Kuşun dedi biz her zaman arkasındayız dedi. Arap kuşları yani büyük kuşlar. Şu kuşun atımı mesafesi 30 metreleri gördü bugün. 30 metreleri 30. 20, 30, 25 metre. Taş gibi oynadı. 30, 35, 40 tane atladı bu kuş bu kuş. Şarjım inanın yetmedi. Çekebildiğimi çektim. Kuşların kalkışı, inişine özellikle bakın. İnişine, altına bu kuşun dolu. Araplara baksana abi. Ben Allah için yiğit para verdim abi. Ben bir iyi para verdim. Babam hatta dedi ki Burak şu Arap kuşu dedi kapıda dedi bir 10 gün daha itmanla dedi. Şu kuşu bir 10 gün daha itmanla dedi. Kuşu dedi uçur dedi. Kapıda dedi bu kuşu dedi. Yani hakkı tek şu kuşun var ya 3-4 bin lira. Aha şu kuşun. Kuşlar Allah için kuş. Burada ha şu Araplarda da ben bugün tesis koydum. Ayağı yeşil boncuklu bak ortadaki Arap kuş. Abi sana özelden ben demem, ben açıktan bir fiyat diyeyim. Sana benim çikolatayla gök bak şu kuş manyak oynuyor. Kara göklerinden kuşun atımı bak kanatlarını dizsin alan insan uçursun. Çikolata kuşa da yol verin. Görün ben Allah yalanı sevmez, ben bu takıma 1000 lira para istiyorum. 1000 lira para istiyorum abi. Ben bu takıma olur fiyat 1000 lira istiyorum. Kimse bana demesin. Tek dişi kuşun parası bile değil. Aha bak şu iki çikolatayla bunlar yani alam ister damızlık yapacak ister gökün kanatları geliyor uçuracak. Arapları yalnız verdiğim paranın 300 400 lira ekler. Bak sen hayvanların fiziklerine. Abi o zaman uçan lazımsa Arapların videosunu yükleyeyim. Al Arapların üçünü uçur. Beğenmezsen kuşlar öyle beğenmem diyemem de ben canlı canlı izledim bugün bir tanesini. Canlı canlı. Kuşun videosunu çeke çeke ben usandım. Bak yemin olsun kuşun videosunu çeke çeke ben usandım. Akkuyruğa tek fiyat değil. Ben üçünü bir vereceğim abi. Ben üçünü bir vereceğim. Çünkü ben üçüne fiyat verdim aldım. Ben öyle teke girdiği zaman tek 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 aldığım üçünü aldığım para isterim yani tek araba. O hazır. 30 30 35 tane atladı bir gün. Kuşun 20 metresi de var, 30 metresi de var. 7 takla, 8 takla, 4-5 takla da yaptığı doldu. Ama kuş sırf gibi oynadı. Aha bak şu kuş. Aa şu kuş. Abi iyi kuş iyi para. Ben bile gittim bu kuşlara yanlış anlaşılmasın. Üçüne 2500 lira para bastım aldım. Yani ben bu kuşlara yalanı söylemez. Ben şimdiden diyeyim. Araplara ben 3000 lira para isteyeceğim abi. Satılırsa satılır, satılmazsa bu kuşların ak kuyruğu bizzat uçuracağım. Size var ya yemin şart edeyim. Ben bu kuşu 10 gün sonra size bizzat bak kaç video anlatacağım. Ben bugün canlı canlı da çektim kuşları. Ha şu yeşil boncuklu. Bir hafta üstüne dur. Bak bir başlasın aynı akkuyruk gibi. Sefer, yüksek uçum, atım hepsi var bu kuşlarda. Öbür daha şu küçük olan ortadaki bak şu mavinin önündeki daha yeni yeni dönüyor. Taklaya dönmüş vaziyette. Abi ben 2500 lira para bastım aldım. Ben 3000'den aşağı vermem bu şu arabı. Ben 3000'den aşağı vermem abi. Kimse darılmasın, gücenmesin. Biz öyle hani millet gibi anlatıp at kutuya olay yapmadık. Biz canlı canlı adam kapıya vardık. Canlı canlı izlettik. Kimse de yanlış anlamasın yani. Öyle varsa 500'e 1000 liraya böyle izletip alınacak ben alayım yani. Hani bunlar bebe böyle kuşu değil. Adamın 30 yıldır hizmet ettiği hayvanlar. Adam sadece ne diyor biliyor musunuz mu? 6-7 yıldır diyor bu kuşları ben diyor bu kıvama getirdim diyor. Bunun evveliyatı diyor 25-30 yıl diyor. Adamda bir Araplar var kafalara sıkan. Adam da sırf bu Arap'tan şu anda 15 tane daha var. Daha ana baba dede ebe hepsi daha harici. Aa şu gök benim kendi kuşum. Kuşun bak kanatları geliyor. Hodri meydan. Alan bir uçursun bir görsün bakalım. Ha, şu çikolata. Aa bak şu Araplara girilir işte. Şu Araplara girin. Bu Araplara girin şu çikolatamı. Bir girin bir kuş görün.
Abi alan kuşlar yanlış anlamam ben. Ben hani ben öyle Mehmet'in kapıya git. Abi şu kuş kaç tane yapıyor? At kutuya değil. Adama canlı canlı kuşu uçurtturdum. Kuşun kalkışını tutun. İnişine kadar kardeşim maviyle çikolatayı ayıramam. O kuşların tabanı 1000. Oluru 1000 yani. Öyle 500'e 700'e kimse kusura bakmasın yani. Bak kanatları geliyor bunun. Mavinin kanatları geliyor Gök'ün. Gelsin ben kapıda uçuracağım o kuşu. Attığı yere görün, mesafelerini bir görün kuşta. Ve kaç tane çalışıyor görün kuşta. Bir de kuştaki kanat çalıştırma sesini görün. Yani abi bu 5 kuş bak gözümüz kapalı. Gözümüz kapalı. 2 kuş benim, 3 kuş kapıdan gittim. Aynen. Aynen abi. Yok değil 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 la o bu değil bu Hakan o kuş bu kuş değil. Ben bir gün getirdim kardeşim canlı yerim. Ben Araplara gittim izledim. Bunlara gittim senin vardığımda bu ikisini aldım geldim. Bu çikolatayı da niye getirdim? Gökün eşi olduğu için ha alan insan da gök Araplara işler. Bak o zaman çıkan kuşa bak. Tam oyun kuşu var. Bak ne tırnak kuşu ne alt bak. Paçada beyazlık da var bak tırnaklara bak. Bak. Hepsinde var işaret hepsinde. Alan yiğit kuş alır abi. Alan yiğit kuş alır. Bir sürü piyasada kuş var. Bir sürü kapılarda kuş var. Biz niye gittik? Parayı bastık. İyisini alak dedik aldık getirdik. Ben Arap izledim. Arap çok 10 numara bir hayvan. Daha adam ne diyor? Video yüklenecek. Bu kuşun diyor üstüne diyor bir 10 gün. 10 gün diyor bu kuşun üstüne diyor bir diyor dursunlar diyor. Her sabah diyor 10-15 gün daha bir uçum versinler diyor. Kuşun diyor neler yaptığını bir görsünler diyor yani. Bir günde gereken kuş zaten yaptı yani. Omuz yapısına baksana ya. Ben yiğit kuş çıkartacağım abi yarın. Bilginiz olsun. Yarın akşam güzel bir yayın yapacağız. Sadece 5 kuş var. 3 tane gidip kapıdan aldığımız en iyilerini aldığımız bir tane de izlediğimiz hazır hayvan var. Diğerlerinin de durumlarını zaten söyledim. Öbür iki kuş da kendi şahsi anaç hayvanlarım. Yarın baba yayında görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Şöyle de kuşlarımızı son kez gösterelim. Son kez. Gerçekten yiğit kuş var baba. Bilginiz olsun. Öyle tırı vırı benim yerinin kapısında olmayacak kuşlar. Her adam da kapıya da gidip de kuş da alamaz. Biz de hakkını verdik. Bastık aldık geldik, bilginiz olsun. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Yarın görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Canınızı yerim. İyi alın bir çift alın. Saygılar.
Görüşürüz Hakan. Yarın görüşürüz baba, canlı yerim.